Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda akıllı saatlerde kordon nasıl takılır hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. Şöyle saatimizin kordonu kilitli kordon. O yüzden metal parçaların alta gelmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar kilit sistemi olduğu için alta gelecek şekilde takmamız gerekiyor. Önce şu parçadan başlayalım. Bu parçayı saatimizin yukarı tarafına takıyoruz. Metal parça aşağı gelecek demiştik. Çünkü buradaki kilit sistemi ile birleşmesi gerekiyor. Eğer metal parça üst tarafa doğru gelirse bu şekilde kordon tekrar çıkabilir. Yani saati kolunuzdan düşürebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Metal parça aşağı geldi ve kordonumuzu taktık. Gördüğünüz gibi herhangi bir oynama söz konusu değil. Diğer parçamızda da metal parçayı aşağı doğru döndürdük ve bu şekilde taktık. Bu da sapasağlam oldu. Peki bu kordonu çıkarmak istediğimiz zaman ne yapmamız gerekiyor? Onu da hızlı bir şekilde göstereyim. Buradaki kilide tırnağımızın ucuyla bastırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bastırdık ve kordonumuzu çektik. Tam oturduktan sonra da zaten herhangi bir oynama olmuyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.